Benim sensin felekte çare sazım. Benim sensin felekte çare sazım. Darıldın mı dedim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, tutu dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum. Benim hiç günahım yoktu, sen çıkardın baştan beni. Esmerim güzelim, tutu dilim ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Her damla yaş oyup oyup iz bırakır kalbimde. Her damla yaş oyup oyup iz bırakır kalbimde. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına.
Kentimizin hafızası, kentimizin değerlerini oluşturan kıymetli üyelerimiz, sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyuz. Başkanımız sizlere 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü vasıtasıyla düzenlenen bu etkinlikte selamlarını iletmemi istedi. Hepinize başkanımın selamlarını sunuyorum. Buraya bakış açım şu işin doğrusu. Kendim buranın üyesi olduğum zaman gerek buranın iç düzenlemesinde gerekse burada yapılacak etkinliklerde nasıl mutlu olacaksam, nasıl keyifli vakit geçireceksem, nasıl bu kentin değerlerinin gerçek değerini bulacağı konuma getireceksem öyle çalışmalıyız diye düşünüyorum. Bu kapsamda kafamızda, içimizde, hayalimizde birçok etkinlik var. Bugün sizleri burada bir arada görmek, sizlerle birlikte olmak beni çok çok mutlu etti. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız.
Yaş Almışlar Günü. Bu vesileyle bugün sizlerle güzel bir müzik ziyafeti çekelim dedik. Sizlerle birlikte aktif yaşamın gerektirdiği gibi Yaşamımıza bir nebze olsun kaliteli zamanlar eklemek için burada güzel bir aile olduk. Bu güzel aileyle birlikte daha nice etkinlikler yapacağız. Ama her zaman söylediğim gibi bu etkinlikler sizlerle anlamlı, sizlerle var. Destekleriniz ve varlığınız bizler için çok kıymetli. O yüzden her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hani kuş ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, sanki mutluluk geri gelecek gibi. Dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi.
Buradaki etkinliklere geldim, üye oldum, katılıyorum. Çok mutluyum. Ama bu etkinliklerin devamlılığının olması çok güzel. Toplumsal hayatta, sosyal hayatta insanların muhtaç, yani ihtiyaç duyduğu çok güzel bir etkinlik. Umarım her yerde, bütün illerde, bütün ilçelerde yapılmasını umuyorum. İnsanlık adına da ayrıca çok onur verici bir davranış.
Mersin Emekli Evi'nin birinci üyesiyim. Sırada bir İbrahim Tekin yazıyor. Memnunuz o zamandan bu yana, işte açıldığı günden bu tarafa. Evvel çeşitli etkinliklerimiz vardı. Deniz aşırı giderdik, Silifke'ye doğru, yaylalara giderdik. Gene bunlar devam ediyor. Bu pandemi dolayısıyla azaldı ama gene de devam ediyor. Memnunuz. Pastalar veriliyor, çaylar, kahveler içiliyor, sohbetler ediyoruz. Arkadaşımın dediği gibi bulmaca çözüyoruz. Ben bu yaştan sonra İngilizceyi de öğrendim burada. Bu gibi etkinliklerin devamını isteriz.
Çok güzel geçiyor her şey neşeyle. Üzün de var, neşe de var. Hepsi çok güzel. Çünkü böyle bir yere gelebiliyoruz. Olmasa nereye gideceğiz? Müzik her yerde dinlenir ama böyle bir yerde daha bir güzel oluyor. Bizi düşünülmesi güzel oluyor. Her şeyden önce.